Herkese merhaba arkadaşlar. YouTube sayfama hepiniz hoş geldiniz. Ben Tuba. Bugün sizlere KPSS sınavına nasıl çalıştığımı anlatacağım. Arkadaşlar ben KPSS sınavına tabiri caizse hayvan gibi çalıştım. Gerçekten yani tarihin en ama en çok çalışmasını yaptım. Yani ben bu çalışmayı YKS'de yapsaydım şu an tıp okuyor olurdum büyük ihtimalle. Nasıl çalıştım? Şöyle. Ben sabah ezanından önce uyanıyordum. Düşün. Sabah ezanından önce 5 gibi uyanıyorsun ve hemen bir tarih tekrarı yapıyorum. Ama önce ne yapıyordum? Tarihin zihin haritasını oluşturuyordum. Zihin haritası dediğim şey de şöyle şeyler. Gördüğünüz gibi zihin haritası böyle görselleştirerek daha da akılda kalıcı hale getirmek. Ben de tarihin T'si bile yoktu. Yani ben tarihi seven biri değildim. Bana tarihi sevdiren Celal hocam. <laughs> Onu da <laughs> reklamını yapayım biraz. Onun sayesinde ben tarihi çok sevdim. Hem onu dinledim, onu dinlerken zihin haritaları oluşturdum. Daha sonradan ise on zihin haritaları tekrar ettim. O görselleri sürekli sürekli tekrar ettim. Mesela atıyorum bir bulut simgesi var. Bulut simgesi benim için gök tanrı anlamına geliyor mesela. Bulut görünce hep aklıma gök tanrı geliyor gibi. Yani böyle küçük küçük imgelerle görselleştirdim ki beynimde daha kalıcı hale gelsin diye. Bu şekilde çalıştım. İnanın sayfalarca zihin haritası oluşturdum. Sınav günü bile yani zihin haritası oluşturdum. Tarihi ben bu şekilde bitirmiş oldum ve tarihi de şu an çok seviyorum. Hatta zihin haritalarımı tekrar önüme getirseniz ezberi size anlatabilirim onu. Tarihi gerek hikayeleştirerek, gerek görsellerle destekleyerek zihin haritalarımı oluşturdum. Aklımda da kaldı. Sınava girdiğimde, KPSS sınavına girdiğimde ise benim en büyük kurtarıcım tarih bölümüydü. Benim gibi biri gerçekten, bak ben sınavlardan hep 30'larda falan alırdım. Ben kalırdım tarihten. Berbattı benim tarihim. Ama sonradan Celal Hoca'yı gördüm. Zihin haritası tekniğini gördüm ve baktım ki benim bu KPSS sınavında matematik ve Türkçeden daha çok güvendiğim tek ders tarihti. İnanabiliyor musunuz? Tarihin T'sini bile yapamıyorken şu an tarihte ustalaştım yani. Düşünebiliyor musunuz? Çok ilginçti. Ama tarihi bu şekilde çalıştım arkadaşlar. Sabah 5'te kalktım. 5'te ezber yeteneğimiz daha iyi oluyor ya. Bu şekilde çalıştım. 1 saat, 2 saat tarih çalıştım yani. Sonra Türkçe'ye nasıl çalıştım? Türkçeden her gün 10 soru veya 20 soru. Artık o soru bankasının hangi testi varsa, atıyorum 10 soruluk bir testi varsa 10 soru, 20 soruluk bir testi varsa 20 soru çözüyordum. Türkçeden asla taviz vermiyordum. Her gün 10 soru, 20 soru. Aynı şekilde problemler bölümü de her gün 10 soru, 20 soru çözüyordum. Ama sınavda yine problemler yapamadım. Problemlerim de benim berbat. Yani berbat ötesi. Paragrafım da çok kötüydü. Benim iyi bir dersim yoktu yani. Paragrafım da çok kötüydü. Sadece soru çözdüm. Hiçbir hocayı falan dinlemedim. Paragraf çözümü diye bir hoca vardı herhalde, onu dinledim. Onun dışında bir hoca dinlemedim ya. Her gün paragraf çözdüm. Problemlerden aklıma gelmedi ama şuraya koyayım. Hocayı dinledim problemlerden. Yine matematik konusunda da onu dinledim. Ya matematiğim zaten iyiydi ama fevkalade bir iyilikte değildi. Sadece KPSS yetecek boyutta iyiydi. Matematikte de yine Hem bir ayrı bir defter, soru defteri oluşturdum. Yapamadım ve yapamayacağımı düşündüğüm bütün soruları o deftere yazdım. Ayrıca problemler zaten her gün 10 soru 20 soru falan çözdüm. Bu kadar. Yani bol bol soru bankası çözdüm aslında. Bol bol soru çözdüm. Benim kolay, orta ve zor yayınım vardı. Kolay yayını hemen çözdüm zaten. Hani kolay çözdüm aynen. Orta bölüm ve zor yayınları falan geçtim. Ben KPSS'de YKS problemleri, ALES soruları falan, Karekök yayınları var ya, reklam değil kesinlikle. Karekök yayınlarını çözdüm. Yani ben aslında KPSS değil YKS'ye çalışıyormuş gibi KPSS'ye çalıştım. Yani manyak gibi çalıştım. KPSS soru bankası almadım. TYT soru bankası aldım. Bu şekilde arkadaşlar. Bilgisine zaten çok çalışmadım. Video izledim. Onun dışında bir şey yapmadım. Coğrafyaya çok çalıştım. Coğrafyada sürekli video izledim. Sürekli. Mesela atıyorum yemek yiyorum ya, telefonu koyuyorum. Arkada o video sesi geliyor. Coğrafya hocasını da Emrah mıydı? Hatırlayamadım ama onun da YouTube sayfasını şuraya koyayım. O hocayı dinledim. O hoca çok iyi anlatıyor bu arada. Defter falan tutmadım. Bu şekilde arkadaşlar KPSS çalıştım. Ben sürekli video dinledim. Hani arka planda mesela atıyorum lavaboya gidiyorum, dişlerimi fırçalayacağım. Orada da açıyordum, videoyu dinliyordum. Yani her dakika video dinliyordum. Yolda yürürken açıyordum, arka planda podcast dinler gibi video dinliyordum vesaire. Ben KPSS çalıştım ve şimdi buradayım. Değdi mi değdi. KPSS sürecimle ilgili detayları size anlatacağım. Çünkü sınav iki kere oldu biliyorsunuz. İlk sınavımı ve ikinci sınavımı sizlerle paylaşmak isterim. Eğer isterseniz. Sizleri seviyorum. Videomu beğenmeyi unutmayın. Yorumlarınız benim için çok değerli.